Merhaba canım öğrencilerim. Bugün sizlerle beraber evdeki malzemelerimizle bir kolye yapacağız. Gerekli malzemeleri sayıyorum. Şimdi bir küçük kase delikli makarna. Şu şekilde göstereyim. Evet. Bir tutam ip lazım bize. Siz herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Şöyle sulu boyamız var. Ve su dolu bir kabımız. Tabii ki fırçalarımız. Şimdi öncelikle makarnalarımızı istediğimiz renge boyayacağız. Sizler de istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben tabii ki rengarenk boyayacağım. Şu şekilde boyuyorum makarnamı. Her yerine boyanın geleceği şekilde boyuyorum. Evet. Sonra makarnamı şu şekilde yere koyuyorum. Tabii yere değil, bir peçetenin üzerine koyalım ki annemiz bize kızmasın. Tamam. Sonra başka bir makarnayı alıyorum ve başka bir renge boyuyorum. Bunu yaparken de tabii ki ellerimiz kirleniyor. Tıpkı okulda yaptığımız boyamalardaki gibi ama kirlenebilir ellerimiz. Yıkarız, geçer. Sonra pembe, kırmızı boyadım, sarı boyadım ve şimdi pembe boyayacağım makarnamı. Bu şekilde. Sonra turuncu boyamak istiyorum. Ben bu şekilde kuzularım bütün bir kaseyi bu şekilde renkli renkli boyayacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle rengarenk olacak bütün makarnalarım. Evet canlarım, ben bütün kasedeki makarnaların hepsini boyadım ve rengarenk boyadım. Bir peçetenin üzerinde de kurumasını bekledim. Ve sadece on dakikada bütün peçet, bütün, e, makarnalarım kurudular. Evet, dikkat ettiniz mi? Yanımda suyu, sulu boyam ya da su kabım yok. Çünkü ben onları daha rahat çalışabilmek için kaldırdım. Sizler de evinizde işiniz bittiği malzemeyi hemen kaldıralım. Hem daha rahat çalışırız hem de annemize yardımcı olmuş oluruz böylelikle. Ee, şimdi ipimden bir parça keseceğim. Biliyorsunuz okulda da yapıyoruz. Ee, kolye yaparsak uzun ip, e, bileklik ya da halhal yaparsak kısa ip kesiyoruz. Ben şu an kolye yapacağım için uzun bir ip kesiyorum. Bu kesme işinde isterseniz bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz.
Şimdi tıpkı okulda yaptığımız gibi bir tane boncuktan, yani makarnadan ipimi geçiriyorum. Sonra ona bir tane düğüm atıyorum. Bunu neden yaptım? Biliyorsunuz bu boncuklarımız, dizdiğimiz boncuklar, yani makarnalarımızın çıkmaması için yaptım. Şimdi makarnalarımı dizeceğim. Dizerken de belli bir sıra takip etmek istiyorum. Şöyle daha güzel, daha ahenkli dursun istiyorum kolyem. Daha şık olsun şöyle taktığımız zaman, değil mi? Sizler bu arada çocuklar, unutmadan söyleyeyim. Sizler mesela isterseniz, özellikle erkek çocuklarım, siz isterseniz, e, mesela siyah beyaz boyayabilirsiniz makarnalarınızı ya da sarı kırmızı ya da, e, lacivert sarı. Neden? Hem taraftar bilekliği, taraftar kolyesi yapabilirsiniz kendinize. Ya da benim gibi rengarenk yapabilirsiniz ya da tek renk yapabilirsiniz. Bunlar, e, size kalmış, sizin zevkinize göre değişebilen şeyler. Ama tabii ki ben rengarenk tavsiye ederim. Şimdi çocuklar şöyle göstereyim. Bakın belli bir düzen takip ettim ben şu şekilde. Şimdi bunu bu şekilde devam edeceğim. Bütün ipe makarnalarımı dizeceğim. Evet canlarım, ben bütün makarnalarımı ipime dizdim. Şimdi başta ilk dizdiğim makarnam vardı. Onu şimdi çözüyorum. Makarnalar dökülmesin diye takmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi küçük bir düğüm atıyorum buraya. Ve kolyemi bitiriyorum. Bitti. İşte. Çok da güzel oldu. Sizler de evde bu etkinliği yapabilirsiniz. Bu etkinliği yapıp bana fotoğraflarını gönderirseniz çok mutlu olurum. Çünkü ben sizleri çok özledim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.